Merhaba 8. sınıflar. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi için yazılıya hazırlıkta ikinci kısım 1. dönem 1. yazılı ve 5 soruyla yeniden karşınızdayız. İlk sorumuz, sanayi inkılabını kısaca açıklayınız. Sanayi inkılabı İngiltere'de James Watt'ın buhar makinede kullanmasıyla başladı. El tezgahları yerini seri üretim yapan fabrikalara bıraktı. Bunun için fabrikalar için ham madde arayışı arttı ve üretilen malların satılması için pazar yeri arayışı da arttı. Bu da dünyada sömürgecilik yarışını hızlandırdı. Osmanlı için şöyle diyebiliriz. Osmanlı sanayileşemedi arkadaşlar ve bu yüzden Avrupa'nın yarı sömürgesi açık pazar haline geldi. Evet, ikinci sorumuzda zaten sanayi inkılabının Osmanlı'ya etkisini açıklayınız. Sanayileşemeyen Osmanlı Devleti kapitülasyonların etkisiyle Avrupa'nın açık pazarı haline geldi. Yani Avrupa'da üretilen ucuz mal bizim ülkemizde kapitülasyonların, ayrıcalıkların etkisiyle satılıyordu. Bu yüzden küçük el tezgahları işsiz kaldı. Yerini daha ucuz olan seri üretimden gelen mallara bıraktı. Osmanlı Devleti Avrupa'nın yarı sömürgesi haline geldi sevgili arkadaşlarım. Üçüncü sorumuz, Fransız İhtilali'nin Osmanlı'ya sonuçlarının etkisini yazınız. Sevgili arkadaşlar, Fransız İhtilali dünyaya iki şey yayılıyor. Bir, milliyetçilik akımı. Milliyetçilik akımı azınlıkların ya da ırkların kendisine devlet kurma hakkı tanıyor. Osmanlı Devleti de çok uluslu yapısı olduğu için Sırplar, Bulgarlar, Yunanlar, Ermeniler, Yahudiler gibi azınlıkta yaşayan milletler Osmanlı Devleti'nde kendi devletlerini kurmak istiyor. Bu da Osmanlı'da isyanlara sebep oluyor ve Osmanlı'nın zayıflamasına etki ediyor sevgili arkadaşlar. Çok uluslu yapısı. Peki Fransız İhtilali'nin ikinci bir sonucu demokrasi, adalet, cumhuriyet, eşitlik ve özgürlüğün dünyaya yayılması. Bu Osmanlı'ya olumlu etkiler, Tanzimat, ıslahat, meşrutiyet gibi ilan edilen unsurlar oluşur. Bu da Osmanlı'da demokratikleşme hareketinin başlamasına sebep olur. Diğer sorumuz. Bolşevik İhtilali nedir? Açıklayınız. Sevgili arkadaşlar, Rusya 1. Dünya Savaşı'na girdi ve 1. Dünya Savaşı'nda ekonomik kriz çıktı. Rusya yardım götürmek isteyen itilaf devletleri İngiltere, Fransa, İtalya Çanakkale önlerine dayandı ve Çanakkale'yi geçemediler. Çanakkale'yi geçemedikleri için Rusya'ya yardım gitmedi. Bu kriz ihtilale dönüştü ve Bolşevikler yönetimi ele geçirdi. Lenin taraftarları yönetimi ele geçirdikten sonra gizli anlaşmalar açıklıyor ve Rusya Brest-Litovsk Antlaşması ile savaştan çekiliyor. Kars, Ardahan, Batum'u Osmanlı'ya bırakıyor. Ve Kafkas Cephesi 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın toprak kazandığı tek cephe olarak tarihe geçiyor sevgili arkadaşlarım. Beşinci sorumuz. Yardım cephelerini yazınız. Yardım cephelerinde dikkat etmemiz gereken önemli unsur kodlaması ya. Sonu ya olarak biter. Galicia, Romanya ve Makedonya şeklindedir. Peki taarruz cepheleri neydi? Kanal, Kafkas. Savunma cepheleri Çanakkale, Suriye, Filistin, Hicaz, Yemen ve Irak cephesi olmak üzere 4 tanedir. Mustafa Kemal'in savaştığı cepheleri nasıl kodlamıştık? Çıks, Çanakkale, Kafkas, Suriye, Filistin cephesi. Sevgili arkadaşlarım, 5 soruluk mini İnkılap Tarihi yazılıya hazırlık videomuzun sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum. Devamı gelecek ve bu videoların ders anlatım şekli de yayınlanacak. Sağlıcakla kalın.